Çekiyoruz. Bir dakika.
Oynayacağız.
Kapıyı kilitliyorum. Kapı zaten kilitliymiş, unuttum. Evet arkadaşlar.
Senin sesin kısık geliyor. Yani senin sesin benimkinde.
Videoda da benim sesim fazla gelecek.
Nasıl ya, niye?
Benim çektiğimde.
Tamam sen çek o zaman.
Ben çekiyorum zaten.
Şu an çekiyor musun?
Evet. <laughs>
Ama koymayacaksın değil mi?
Koyacağım. Evet arkadaşlar, fail.
Koymayacaksın.
<laughs> Neyse ama bu videoyu koyacağım o zaman. Kulüp Marian çekiyoruz.
Öyle olsun. Öyle olsun.
Bir şey olmayacak ki.
Habersiz habersiz çekiyorsun.
<laughs> Haberim yokmuş gibi çek pompa. İnsanlara çarpmaya çalışıyorum.
Abi gidiyorum ama olmuyor ya. Uf.
Ozan girmeye çalışıyor. Evet. Ben de arabayla drift yapıyorum kanka.
Evet ben gidiyordum. Ha?
Arabayla drift yapıyorum. Adama çarpmaya çalışıyorum.
Ya sen drift atıyorsun, ben yapamıyorum. Giremiyorum.
Oo!
Giremiyorum.
Ya tam çarpacaktım, adam yerinde duruyordu, gitti ya. Oo!
Bu seferlik çalıştı.
Dur şu kadını sevdim. Dur. Azra.
Eren seni tanıyanlar var mı?
Yok.
Hiç mi?
SV olan dedim.
Hiç senin yok mu? Evet, takip edelim mesela. Merhaba arkadaşlar, ben Ozan.
Evet, o da video çekiyor bu arada.
Ben de aralarda video çekmiştim. Ama şu an çekmiyorum. CD'leri çekmiştim.
Videodayken beni kandırmak kötüdür. Hiç de sevgili olan yok ya.
Ha?
Hiç sevgili olan yok.
Sevgilim falan demedim ki.
Ben. <laughs> Yanlışlıkla ben yazdım. Oo, gidiyordum.
Ha. Ne yazdın abi sen öyle ya? Sen oraya ne yazdın öyle?
Ben yazdım tam.
Eren 2 dakika videoyu durdursana.
Bu programda videoyu durdurmuyordur.
O zaman videonun içine edeceğim birazdan.
Ne yapacaksın? Evet arkadaşlar. Sesin çok kötü. Ne? Ne?
Sesin çok kötü.
Ne?
Heh, tamam düzeldi.
Sesim şu an mı düzeldi?
Evet. Ben de 2 saattir
Hadi o zaman.
arabayla geziyorum. Evet, tipim böyle bir şey arkadaşlar. Şarkı söyleme, copyright yiyeceğiz.
Ne?
Şarkı söyleme sakın, copyright yeriz. Bilmiyor musun copyright'ı? Sesin çok kötü. Ne?
İyi, sesim kötü.
Senin o karışık tuşa bastım, dans etmeye başladı adam.
Karışık tuş. Arkadaşlar karışık tuş ESC oluyorsunuz. <laughs>
Yok. Üst ve alta bastım. Yapıyor adamın.
Ne? Yapıyor?
Çevirmeleri ben yapıyorum arkadaşlar. Sadece o dansı yapıyor. Ayağıyla tekme atıyor lan şuraya. Aa, adam da dans ediyor.
Ben giremiyorum. Aa girdim. <laughs> Ben giremiyorum Eren.
Niye?
Aa girdim. 13 yaşından büyük müsün? Tabii ki büyüğüm. <laughs>
<laughs> Yes. <laughs> Sende de öyle değil mi? Ben de yes dedim. Şuradan atlamak güzeldir.
Eren eğer ten rengi seçiliyorsa ten rengini seçeceğim.
Hadi. Zenci mi yapacağım?
Yok, benim şu anki olduğum şey yapacağım da yokmuş, seçilmiyormuş.
Benim adamım çok karizma, fame. Baksanıza bakışlara. Şu kim? Şimdi.
Ha seçiliyormuş.
Arabanın tekere bak. Lan gitme, bekle.
Tamam abi, şu anki olan halimi seçtim. Denize gittim ya.
Bekle. Bekle arkadaşım. Oha, denize girip gidiyor. Bekle. Antarktika'ya gidiyorum. Düştüm. Evet, burası Antarktika. <laughs> Ebru. Ebru. Rom rom. Benim arabam süper bir şey ya. Kanka.
Ha.
Benim arabam süper. Neredesin?
Daha doğmadım.
Ben suya girdim arabayla.
Gecelik giydim var ya şu an. Emin ol. Masmaviyim şu an.
Benim ayakkabım beyaz.
Geldim kanka, nerede? Kanka neredesin sen?
Ben siyah beyaz arabayla geziyorum. Şeye gel. Hani bir tane ada şey var ya.
Al. Ha.
Ada böyle yukarı çıkıyorsun. Lan arabama bindim ya. Oranın ortasına gel.
Nasıl bir yer diyorsun sen?
Hani bir yerden köprüden yukarı çıkıyorsun ya.
Ha?
Köprüden yukarı çıkıyorsun. Abi burada nasıl hareket ediliyor?
Şey yön tuşları. O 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 O.
Ha. Ben WASD falan basıyordum. Ben oradayım. Buğra'yı görüyor musun Buğra'yı?
Patrika'yı gördün mü? Aa, aşağı düştüm. Sen yoksun abi. Senin adın ne?
Ozan.
Bak arabaya bindim. Execute
Altta biri bir şey yazdı mı?
Hay yazdı. Zeyn.
Ben de kanka olan diye birisi yazdı.
Tamam şey, nasıl bir yerdesin sen?
Böyle böyle nasıl desem ağaç evler gibi bir yer.
Şeye gel. Kolezyuma.
Kolezyum. Geldim.
İçine gel. Bir kere böyle bir hata olmuştu, hatırlıyor musun?
Aha.
Kapıda gördük birbirimizi. Ha, kapıya gel.
Abi buldum seni.
Neredesin?
Ha, İsmini gördüm.
Siyah arabam var benim. Adım neydi?
Arkandayım.
Ha tamam, gel içeri.
Burada ne yapacağız?
Araban uçtu lan senin.
Ne yapacağız abi?
Havadaydı. Böyle şeyler yapacağız. Yardım edin.
Anlamsız şeyler. Bölüm 1. Videonun şey konusu da şu olsun. Anlamsız hareketler.
Aynen, arabalarla anlamsız hareketler olsun. Değil mi?
Aynen. Drift atacağım.
Ben hep drift atıyorum.
Sen bana bak. Ben beni görüyor musun?
Evet. Sen beni? Geri geri drift. Woohoo!
Abi fren var mı?
Oo.
Ha var doğru.
Gel ağaca tırmanalım. Arabadan in.
Bak.
Kapıya gel. Kapıya gel. Kapıya gel Kolezyumun. Bekliyorum.
Sen beni gördün mü?
Tamam gel in, arabadan in, ağaca tırmanak.
Sen benim üstüme bak.
Sen bu ağaca tırmanmayı biliyor musun?
Hayır.
Bana sevgilim öğretmişti. Bak sana öğreteceğim. Bak izle beni.
Tamam.
Bak gördün mü nasıl çıkıyorum? Ama çok zor. Biz bunun en üstüne çıkıyorduk neredeyse. Sevgilimi...
Abi çıkılmaz ki abi.
Arkana bak. Arkana baksana. Arkana bak lütfen. Sen görüyor musun?
Yani. Nasıl yaptın?
Bak. O yön tuşlarından bir üst bir alta bas. Hepsini basılı tut yani.
Dur 3 dediğimde bas. 1, 2, 3 bas.
Gel bir. Aç gel bir. Bekle tam.
Ha kanka. Ha kanka. Baksana bana. Evet arkadaşlar, videoda olduğumuzu unuttuk. Özür dileriz. Aa, ağaca çıkıyorum lan. Yanıma gel, bu ağaçtı o. Gel gel. Gel. Vıza. Ya gel in arabadan. İn şu arabadan.
Gördün mü az önce?
Ha?
Az önce ne yaptığımı gördün mü? Arka kaldırıyorum.
Evet, sen şu arabadan in. Ya arabadan in diyoruz, biniyor ya. Ben bu ağaca demin tırmanmıştım abi ya.
Az önce ben de tırmandım.
Savaş çevrim uç oldu. Uçuyorsun direkt ağaçla.
Ben o zaman şu an tırmandım o zaman. Ben o zaman şu an tırmandım.
Hayır, yerdesin.
Şu an.
Evet.
Bakma güzelim. <laughs>
Bakma güzelim, atla gezelim.
Aha. Hey.
Önce ben söyledim.
Önce ben yapmışım.
Hayır ben.
Ben.
Video kanıtım var.
Altta ben de görülüyor. Aynen benim de var.
Video çekiyor musun sen?
Senin videoda ben. Lan.
Ne yazdı?
Ne yazdı?
Gitti lan. Am ibut yazdı. Gitti.
Amcu bit. Aa son anda bir şey. <laughs>
Hayır, ikimize dedi.
Tamam.
Hemen hemen tamam. Hop, senden önce girdim. Hop.
Oha! Oha!
Arabam takla attı.
Sen görecektin ben şeyin o bu şey var ya bir yer. Oranın üstüne çıktım az önce.
Lan arabam, benim arabayı görsen sen her şey yapışımda şey oluyor yani. Şeysi oluyor. Şeysi. Şey. 15 dakika olmuş mudur sence?
Çoktan değil.
Kaç dakika olmuştur sence?
Bilmem.
Benim arabaya baksana.
Benim için fark etmez.
Ama ben yükleyemem ya.
O zaman şimdi kapat.
Aynen. Neyse arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Bizi izlemeyi unutmayın. Bay bay.
Sus! Sus!
<laughs>
Evet, görüşürüz arkadaşlar.